Evet, şimdi geldi hocam. Ee, burada izleyicimiz şöyle demiş hocam.
Hı hı.
Bunu evde bulduk. Bir anlamı var mıdır? Hocam bilmiyorum, rahat görebiliyor musunuz? Şimdi tabii burada dekorumuz da değişince e,
Şimdi anladım. Rejideki kardeşlerimden şöyle bir ricada bulunsam, bunun altını görebiliyor musun? Bu kadar mı sadece?
bu kadar hocam, evet. Yani fotoğraf e,
Şimdi birincisi, bunun arkasında başka bir şey yazmıyorsa bu bir çöptür. Sadece karalanmış. Neden olduğunu anlatayım üstad. Ee, herhalde altında başka bir şey yok ya da arkasında da bir şey yok. Öyle tahmin ediyorum.
fotoğraf e,
Sadece ortaları büzüştürmüş ama ortasında da bir mühür gibi, işaret gibi bir şey var. Ne olduğunu çözemedim. Çünkü buradan net gözükmüyor. Ama özet olarak şunu söyleyeyim. Şimdi bakın, dikkat ederseniz bu parçada sürekli aynı harfler ya da birleştirilmiş harfler kullanılmış. Buradaki bir kere kombinasyon yanlış. Neden kombinasyon yanlış söyleyeyim. Bunu bir tılsım olarak yapmışlar. Bir kere tılsım böyle yapılmaz. Ha bu arada tılsım yapıl böyle yapılmaz derken inşallah bir havas kursumuz olacak. Havas eğitimimiz olacak. Orada da anlatacağız nasıl yapıldığını. Şimdi üstad bak. Birkaç tane harfi birleştirip beraber yazmışlar. Tılsım böyle yapılmaz abi. Tılsımda iki tane yöntem var. Bir, Arabi harfleri kullanırsınız.
evet hocam.
Birinci çeşidi budur. İkincisi, hurufu mukattayı kullanırsınız. Yani Arabi harfleri tek tek ayrı ayrı yazarsınız. İki, yine Arabi harfleri bütünleşik. Tıpkı Kur'an-ı Kerim'de nasıl bütünleşik halde yazılıyor? Aynı o şekilde kullanırsınız. Burada bu üç tane saydığım kuralın hiçbiri yok. Gördüğümüz üzere ne Arabi harfler tek tek kullanılmış, ne ayrı ayrı kullanılmış, ne de bütünleşik kullanılmış. Birkaç tanesi birleştirilmiş. İşte orada F mi, kaf mı belli değil. Sonlarda mim var herhalde. Ya da Y de görüyorum arada bir yerde. H var aşağıda. Yine aşağıda bir mim görüyorum. Yani birkaç tane harf birleştir- birleştirilmiş. Bunun hiçbir anlamı yok. Tılsımda bir diğer kural, eğer bir tılsım yapılıyor ise, ekranlarda görüyorlar herhalde, yapılan tılsımda bir anlam olmalı. Ama burada görüyoruz ki hiçbir anlamı yok. Mesela
Bir bu hocam bir tılsım yapılmaya mı çalışılmış burada?
tabii tılsım yapılmaya çalışılmamış aslında. Tılsım diye birilerine verilip iddia edilmiş. Ya da demiş ki işte bilmiyorum ne maksatla evde bulundu ya da nerede bulundu. Yapan, yaptıran kişi, yapan kişi, yaptıran kişiye tamam bunu al sen sar, götür o eve koy falan demiş de olabilir. Ama şunu söyleyeyim.
Bu nerede bulunduysa bu kardeşlerimiz,
Yani evde bulduk diyor hocam. İzleyicimiz foto.
yok yok evin neresinde bulunmuş anlamında hmm. söylüyorum. Bunu bulan kardeşlerimiz yine de kendisine bir baktırsın. Nasıl baktırsın? Daha önceki programlarda söylemiştik. Rukiye dinleyerek kendi kendinize de bakım yapabilirsiniz. Ama tekrar söylüyorum, bu hiçbir halta yaramaz. Bütünleşik harf yok, harf kombinasyonu yok. Harflerin bir manası yok. Eğer böyle düz yazı şeklinde Arabi harfler kullanılarak yazılacaksa bir mana bütünü olmalı. O da yok bunda.
Yani hocam orada iki yer sanki böyle e, boş bırakılmış gibi bir.
Dolayısıyla şey de olabilir, kağıdı katlamışlar. E, o yüzden büzülmüş gibi de gözüküyor. Ondan da olabilir. Ama boş bırakılan yerlere bir mühür, domuz yağı, bal mumu, bunlar da sürülmüş olabilir. Bak bunlar varsa iş değişir.
Hmm.
Bunlar varsa iş değişir. Çünkü sürülen şeyler okunmuş olabilir. Okunarak da musallat edilebiliyor. Ya da okunarak da kötü enerji gönderilebiliyor. Onlar varsa iş değişir. Lakin etrafındakilerden mütevellit bir muska ya da işte ne bileyim tılsımat oluşturulmaya çalışıldıysa bu boştur. Yakabilirler, atabilirler. Ama derseler ki Kürşat Hocam senin tavsiyen nedir? Benim tavsiyem kendilerine ya bir işi bilene bakım yaptırmaları ya da kendilerine bakım yapmaları ve ondan sonra bir şey çıkmaz ise atmaları. Şayet bir bir şeyler çıkarsa bunu usulüne göre yok etmeleri. Tavsiyem budur.